Merhaba sevgili anneler. Bugün size andywawa markamızın yeni gelen hastane çıkış setlerini tanıtacağım. Ürünlerimizde tercihinize göre beş parçalı, on parçalı veya yirmi parçalı tercih edebilirsiniz. Ama renk, desen gerçekten çok güzel. Hem harika hem çok şık durmuş. Ürünümüzün içeriğini öncelikle ben bir yirmili parçada göstermek istiyorum. Dediğim gibi tercih ederseniz beş parça, on parça tercihinde yapabilirsiniz. yirmi parçalımızın içerisinde öncelikle şöyle göstermek istiyorum. Kullanılan penye battaniye değil, müslin örtü olarak tercih edilmiş. Bu da yaz bebeklerinde gerçekten çok güzel bir e, avantajdır. Hemen şöyle desen detayını görebiliriz. Müslin örtü nedir diyebilir bazı anneler. Müslin örtünün özelliği hava alabilen delikli kumaştır. yüzde yüz pamuk oluşudur. Çok eskilere dayanan bir e, kumaştır aslında kullanımı. E, ama şu anda e, bizler de çok memnun kaldığımız için gerçekten bebeklerde çok rahat kullanıyorsunuz. Hani penye battaniye diye geçiyor ama bu ürünü çok amaçlı kullanabiliriz. Örneğin bir bebek arabası, puset örtüsü, omuz bezi, emzirme örtüsü, dediğim gibi hava alabilen bir kumaş olduğu için çok amaçlı kullanabiliriz. Yine bir adet banyo havlumuz var içerisinde. Belirttiğim gibi yüzde yüz pamuk oluşlarıyla dikişlerindeki hassasiyeti bebeklerde güvenle kullanabileceğiniz bir üründür. Su alıcılık özelliği en çok merak edilen şeydir. Gerçekten yüzde yüz çok rahat su alışı olan bir üründür. Hemen şöyle kapşonludur. Kapşon detayındaki desen figürlerini görebilirsiniz. Yine içerisinde bir adet şu şekilde zıbın takımımız var. Zıbın takımımızda bakın krovezedir. Giyimi çok çok kolaydır. Hemen küçük bir cep detayı kullanılmıştır. Ve aynı zamanda en önemli özelliğinden birisi bakın kendinden eldivenli olduğu için de kullanımı çok daha rahat olacaktır. Bebeklerinizin elinden eldiven kaymayacağı için. Yine hemen bunun altını size göstermek istiyorum. Şu şekilde poposunda detay kullanılmış. Patiksizdir bu ürünü. Hemen şöyle. Bu bir takımımız. Yine hemen önden boydan çıt çıtlı. Bakın burada krovezeydik. Burada yine önden çıt çıtlı. Bunda kendinden eldiveni yoktur. Bunu belirteyim. O parçasında. Yine bunun da altında patikli bir alt vardır. Tercihen bunları siz karıştırarak da kullanabilirsiniz. Bir adet boydan çıt çıtlı tulumumuz. Tulumumuzun hemen yine popo kısmında bir desen detayımızı görebiliriz. Ama en önemlisi tulumumuz hem boydan çıt çıtlı hem bakın bacak arasından çıt çıtlıdır. Kullanımı çok çok rahattır ve patiklidir. Yine bunda da kendinden eldiven özelliği vardır tulumumuzda.
Şu şekilde iki adet yarım kollu badisi var. Birisi bu şekilde düz beyaz, yine kruveze geliyor. Diğerkisi ise şöyle desenli omuz çıt çıtlıdır. Hemen şu şekilde iki adet ince iç zıbınımız var. İç zıbını özellikle göstermek istiyorum. Çünkü dünyaya geldiğinde ilk giydirilen ürün budur ve yumuşacıktır. Herhangi bir çıt çıt bağlama olayı yoktur. İlk tenine temas edeceği için bu üründen de yine iki adet bulunuyor içerisinde. iki adet eldivenlerimiz şu şekilde düz renk olan üzerinde küçük desen figürleri vardır. Yine hemen şöyle şapkalarımız. iki adet şapkamız var. Bu şapkayı tercih ederseniz şu kısmından bağlayarak da kullanabiliriz. Yine diğer rengi de. Önlüğümüz iki adet yine önlüğümüz var. Bir adeti şu şekilde. Diğerkisi ise fular önlüktür. Fular önlüklerde gerçekten çok rahat ediyoruz. Boyun altını tamamen kapattığı için çok rahat oluyor. Yine anne için omuz bezi vardır. Ve şu şekilde iki adet de ağız mendili var. Ağız mendillerin dokusu o kadar yumuşacık ki bebeğinizin tenine asla zarar vermeyecektir. Belirttiğim gibi benim size göstermiş olduğum yirmi parçalı olanı ama tercihen on parçalı veya beş parçalı olarak tercih edebilirsiniz. Ve on parçalının içerisinde bir adet müslin örtüsü, bir adet e, tulumu ve bir adet zıbın takımı, yine bir adet e, badisi, şapkası, önlüğü ve eldiveni. beş parçalının içerisinde ise alt üst bir takım zıbın, bir adet ince iç zıbını, şapkası, eldiveni bulunmaktadır. Dikişlerindeki hassasiyet yumuşaklığıyla bebeklerinizde güvenle kullanabileceğiniz gerçekten harika, çok şık bir üründür.